Gümüş Çiftlik Doğal ve Yöresel Ürünler sayfamızın çok kıymetli takipçileri, sevgili kıymetli müşterilerimiz. Efendim, Gümüş Çiftlik'e geldiğiniz zaman Gümüş Çiftlik'te sizleri neler karşılıyor? İlk önce şöyle üst taraftan da gösterebilirsin. Orijinal yüzde yüz doğal susam. Türkiye'nin en güzel susamı iddia edebiliriz. Efendim, sizleri böyle sıcacık bir tahinle karşılıyoruz. Ondan sonra tabii şöyle sıcacık yine bir Türk kahvesi, espresso isteyenlere aynı şekilde. Video çekerken kokusu videoya geldi mi bilmiyorum ama devam edelim. Bal çeşitlerimiz burada. Organik sertifikalı analizli ballarımız efendim. Şekersiz, prolin değerleri yedi yüz beş yüz ve üzeri olan bal, bal çeşitlerimiz. Beyaz balımız yine aynı şekilde analizlidir. Evet, yayla kolot peynirlerimiz, sürekli kuymak diyoruz. Kuymağın olmazsa olmazı yayla kolot peynirimiz ve kavrulmuş mısır unumuz yine sizleri burada karşılıyor. Tulum peyniri çeşitlerimiz, Erzincan tulumumuz, Sivas tulumumuz, eski kaşarımız, böyle kahve çekirdek olarak almak isteyenler için öyle. Dil peynirlerimiz, kuymaklık çeçil peynirlerimiz efendim sizlerle beraber. Kahramanmaraş'tan gelen yine aynı şekilde e, Moş Pamagat, Moş Devat. Yine sizler için Kahramanmaraş'tan gelen tatlı biber salçamız. Şu üzüm yaprağını göstermenizi istiyorum. Özellikle bayanlar burada alışveriş yapmayı çok seviyor. Böyle bir yemeklik gelip kendileri seçerek e, üzüm yaprağını, Tokat'ın, Tokat'ımızın üzüm yaprağını buradan istedikleri kadar alabiliyorlar. Yine süt ve süt ürünleri, tereyağlarımız aynı şekilde. E, kıymetli müşterilerimiz, bir konuya açıklık getirmek istiyorum. E, bazı müşterilerden e, duyuyorum. Diyorlar ki işte başkalarının sütü mü satılıyor falan filan. Biz kendi dükkanımızda sadece kendi çiftliğimizde ürettiğimiz sütü satıyoruz. Süt işi hijyen gerektiren bir iş, meşakkatli bir iş. Biz başkasının bir damla sütünü satmıyoruz. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kesenize bereket.